Altının o özel büyülü ışığı adını sessizce yazar zamana. Her şeyiyle sana özel ve göz kamaştırıcı. Her detayıyla Koçaksa başka. Koçak.
Ah ah, işte ödemesi sıkıştıran bir firma sahibi.
Yo. Nereden çıktı o?
E ama hani ödemeniz yok muydu?
Var. De.
Biz onu Yapı Kredi ile çözdük.
Arkadaşa 2 ay sonrasını ödememi bir tıkla gönderdim.
Ben de vadesinden önce tahsil ettim. Hatta bir kısmıyla kendi ödemelerimi hallettim.
Firmaları ticarette bir adım öne geçiren Yapı Kredi Banko'yla nakit akışınızı güvenceye alın.
Bu devirde tek bankayla çalışılmaz. Hesapta bütün bankalar senin.
Hesap basit, hesap basit.
Hesap.com'a gir, bankaların kredi, kredi kartı ve mevduat fırsatlarını karşılaştır. Hesapta en avantajlılarına başvur.
Hesap basit, hesap basit.
Doğan İnşaat, güvenin ve kalitenin adı. Türkiye'nin her köşesinde yılların tecrübesiyle hayallerdeki evleri gerçeğe dönüştürüyoruz. İster şehir dışında doğayla iç içe bir villa, ister şehir içinde modern bir yapı, sıfırdan ev inşaatı, anahtar teslim projeler ve tadilat dekorasyon hizmetlerinde yanınızdayız. Çatı izolasyonu, mantolama, dış cephe ısı yalıtımı, seramik, kiremit, pergola ve tüm tamirat işleriniz profesyonel ekibimizle zamanında ve eksiksiz teslim ediliyor. Doğan İnşaat, Türkiye'nin 81 ilinde güvenilir çözüm ortağınız.
Alarko'dan Alarko'ya geçiş mevsimi. Kombiler kapanıyor, klimalar açılıyor. Alarko yaz mevsimi resmi olarak başlıyor. Siz de Alarko'dan Alarko'ya geçin, kışın olduğu gibi yazın da rahat edin.
Logo yazılımdan Dünya KOBİ Günü'ne özel o günler geldi. Logo KOBİ ve e-dönüşüm çözümlerini birlikte alın, %45 indirimden faydalanın. Üstelik 500 kontör hediye. Son gün 27 Haziran. Detaylar logo.com.tr'de. Dünya KOBİ Gününüz kutlu olsun.
Olmuş mu anneninki gibi?
Bayağı güzel. Güzel de bir şey eksik. Heh, işte şimdi oldu.
Ne mutlu bize. Süt aşkımız karşılıklı.
Yapı Kredi'den emeklilere müjde. Emekli maaşını Yapı Kredi'ye taşıyana 27 bin liraya varan nakit promosyon hediye. Siz de hemen başvurun, bu fırsatı kaçırmayın.
Bir adım önde.